Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda da iki tane dinden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi tabii ki Hinduizm. Hinduizm aslında kendi mensuplarınca Sanatana Dharma, yani sonsuz ezeli yasa ya da ebedi şeriat ya da sadece Dharma olarak anılan bir dindir. Ve Yahudilik ve diğer dinlerden ayrılan en önemli özellik olarak da belli bir kurucularının ya da amentülerinin bulunmayışı olduğunu da görmekteyiz. Tabii ki sonradan ortaya çıkan Jainizm, Budizm ve Sihizm gibi dinler Hinduizme ait birçok aslında unsuru bünyelerinde taşırlar. Hatta bundan dolayı bazen ayrı dinler değil de sanki yaşayan Hindu mezhepleri biçiminde değerlendirilen dinler olarak görülmektedir. Üç tane din bakın. Jainizm, Budizm, Sihizm. Çok güzel bir soru olur eğer Ö S Y M bu tarz bir soru sorarsa. Tabii ki Hinduizmin biz tarihçesine baktığımızda burada klasik tarihçede öncelikle bir ele alacak olursak klasik dönem vardır arkadaşlar. Bununla birlikte Orta Çağ dediğimiz Hindu devresinden bahsediyoruz. Bir de tabii ki modern Hindu döneminden bahsediyoruz. Tabii ki bu dönemler ayrıntılı olarak biz derslerde anlatıyoruz ama burada çok değinmeyeceğim. Hani soru potansiyeli düşüktür ama ben her ne kadar düşük olan yerler olsa da kesinlikle anlatıyorum öğrencilerime, çünkü biz hiçbir yerden soru kaçırmak istemiyoruz. Bununla birlikte tabii ki Hindu mezheplerinden bahsedebiliriz. Hindu mezheplerinde ise hatta şöyle göstereyim. Şivacılık dediğimiz gördüğünüz gibi birinci maddemiz var. Vishnuculuk ve Şaktizm'den oluşmakta. Hatta bunların dışında İrili ufaklı yaklaşık on beş tane mezhebin bulunduğu da bilinmektedir arkadaşlar Hinduizmle alakalı. Evet, burada özellikle Hinduizmle alakalı bazı önemli kavramlardan bahsedeceğiz. Maya ve Avidya kavramı. Maya'nın sözlük anlamı aslında yanılgıdır. Yani yanılsama, gerçekliği olmayan bir şeyin hakikat gibi algılanmasından bahsediyoruz. Maya bireyin gerçeği kavrayarak nihai kurtuluşa ulaşmasını engelleyen unsur anlamına gelmektedir. Avidya da yine aynı anlamda kullanılan bir tabirdir. Tabii ki Budizm'de de avidya var, Jainizm'de de avidya var. Yani hepsinde farklı olsa da bunlarda da avidya kavramının var olduğunu görmekteyiz. Maya ve avidya bütün Hint inanç sistemine göre bireyin maruz kaldığı her türlü acı ve sıkıntının nihai sebebi olan bu ezeli prensip ya da dünyevi varoluşun temel nedeni olarak kabul edilen bir kavram olarak görülmektedir. Moksha Nirvana kavramı var. Avidya ve samsara çarkından kurtuluş imkanının kabul edilmesi de bir diğer temel özelliklerden bir tanesidir. Kurtuluş ifade etmek için moksha, mukti, nirvana gibi pek çok terim kullanmışlardır aslında ve bu mutlak aydınlanma halini yaşamış kimselere de Jivan Mukti isminin verildiğini görmekteyiz. Samsara ve karmadan bahsedelim. Samsara neydi? Bir çarktı değil mi?
Dünyadaki doğum, ölüm, yeniden doğum döngüsünü ifade ederdi. Karma ise bir önceki hayatında yaşadığın her şeyin bedelini ödeme, yani ne ekersen onu biçersin anlayışı olarak karşımıza çıkmaktaydı. Hatta Biruni Tahkik Malil Hint isimli eserinde Hindu tenasüh anlayışını şöyle ele alıyor. Şehadet kelimesi İslam'ın, teslis Hristiyanlığın, cumartesi gününe tazim Yahudilik için ne derece önemliyse diyor, tenasüh de Hindular için o derece önemlidir. O yüzden tenasüh kavramına Hindular çok fazla kıymet veriyorlar. Jainizm, Budizm ve Sihizm de aslında karma ve tenasüh inancını temel inanç olarak kabul etmişlerdir arkadaşlar. Onları da bağlantılı olarak ifade edebilirim. Şimdi Hinduizm'deki tanrı anlayışında aslında politeist, monist, monoteist ve teslis terimleri aynı zamanda onların Tanrı inancını ifade etmek için kullanılan terimlerdir. Aslında karışık bir durum var gibi görünüyor değil mi? Aslında sonraki dönemlerde Hinduizm'deki bu politeist ya da henoteist dediğimiz çok tanrıcı, tanrı tasavvurundan bahsediyoruz. Bunlar tamamen kayboluyor. Onun yerine Brahman ya da Brahma olarak isimlendirilen monist bir tanrı anlayışı yer almış oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki tanrı anlayışı dediğimizde hemen aklımıza avatar kavramı geliyor. Bu nedir? Yüce Tanrı'nın yeryüzüne inmesi ve insanlık tarihine müdahale etmesi anlayışı bu dönemde tabii ki yaygınlık gösterecek ve Tanrı insanlardan uzakta ve ulaşılamayan bir varlık değil de bazen onlar gibi bir çoban, bazen de kötülere karşı savaşan ordunun komutanı olarak görülmektedir. Yani Tanrı'nın yeryüzünde bedenleşmiş hali, hulul etmiş hali avatar inancıyla ifade edilmektedir. Brahma, Vishnu ve Shiva'dan oluşan aslında bir Hint teslisi ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Kutsal metinde onu da gösterelim. Tanrılar Panteonu olarak bilinmekte. Brahma yaratıcı, Vishnu yaşatıcı, Shiva ise yok edici yönünü temsil eden tanrı olarak ifade edilir. Ve bu üçlemeye verilen ismi de yazayım hemen. Tri Murti olarak da ifade edilmektedir. Kutsal metinlerine geldiğimizde tabii ki Hinduizm'deki kutsal metinler denilince aklımıza hemen Vedalar geliyor. Yani Veda büyük ihtimalle Ö S Y M tarafından sorulacaktır ama iki kısma ayırıyoruz biz bunu. Siruti ve Smriti. Siruti dediğimiz vahye dayalı metinlerdir. İlhama dayalı olarak da ifade edilmektedir. Bunların başında tabii ki Veda ilahileri geliyor. Bunlar da kendi içerisinde bölümlere ayrılmış. Rig Veda, Yajur Veda, Sama Veda, Atharva Veda şeklinde. Daha sonrasında Brahmanlar var, Aranyakanlar var. Bunlar da yine Siruti içerisinde, Upanishadlar Siruti içerisinde isimlendirilen bölümlerdir. Bir de Smriti dediğimiz akla dayalı metinler de vardır arkadaşlar ama genel olarak dediğim gibi Ö S Y M'nin daha çok dikkat çekeceği yer Vedalar ismi olacaktır. İbadet kısmındaysa bireysel bir ibadetten bahsedebiliriz. Brahmin dediğimiz din adamı, Kshatriya dediğimiz yönetici, Vaisya dediğimiz esnaf sınıflarına mensup olan Hindular sabahleyin gün doğmadan önce, öğle vaktinde ve bir de güneş battıktan sonra olmak üzere günde üç defa ibadet ediyorlar. Ve güne kesinlikle Om sözcüğüyle başlamak zorundalar. Om onların aslında besmelesi ve günlük ibadetlerin dışında samskara denilen ve doğum, evlenme ve ölüm gibi insan hayatının aslında geçiş dönemlerinde gerçekleştirilen dinsel törenlerin varlığından da bahsedebiliriz. Tabii ki bir de dini geleneklerine bakalım arkadaşlar. Biraz farklı fotoğraflar göstereceğim ama günlük ibadetler dışında yaptıkları dediğimiz gibi bu samskara törenleri vardı. Ve cenazelerini de genel olarak odun ateşinde yaktıklarını görmekteyiz ki fotoğrafta da görüldüğü üzere onlar e, yakıyorlar arkadaşlar. Yani böyle bir gelenek haline getirmişler ve küllerini de Ganj Nehri'ne atıyorlar. Hatta dünyanın en kirli nehri olarak da ifade edilen bir nehirdir. Yani çok enteresan bir e, inanç sistemlerine sahip olduklarını ifade edebiliriz. Dediğimiz gibi yani Hinduların temel özelliklerine baktığımızda bakın üç tane büyük mezhebinden bahsettik. Bununla birlikte kitaplardan bahsettik ki bunların en önemlisi Vedalardı. Bununla beraber karma, tenasuh öğretisini kabul etmek zorunda olduklarını, yogaya çok fazla önem verdiklerini söyleyebiliriz. Bunlardan başka kesinlikle önemli olan yer olarak da kast sisteminden bahsedebiliriz. Kast sisteminde biliyorsunuz böyle bir piramit var arkadaşlar ve piramidin en üstünde Brahminler var, yani din adamları. Daha sonra Kshatriyalar dediğimiz yöneticiler, askerler, sonrasında Vaisyalar dediğimiz tüccar, esnaf, çiftçiler, sonrasında Sudralar dediğimiz hizmetçiler var. Şimdi bu dört kategoride toplanmış oldu. Bir de tabii ki kast dışına atılan paryalar var. Bunlar dokunulmazlar sınıfını oluşturmaktadır. Tabii ki bu kast sisteminde arkadaşlar oldukça önemli çünkü kastlar arası geçiş kesinlikle yasaktır. Kast sistemi aslında dediğimiz gibi dini bir inanç sistemidir. Daha üst kastlardan birine mensup olarak dünyaya gelmek için de şu anda bulunduğu kast kurallarına uyması gerektiği ifade edilmekte ve ölümünden sonra da bir üst katta yer alabilsin diyor. Mesela biz şunu şöyle ifade ediyoruz. Müftü olabilmek için işte öncelikle vaizlik görevini iyi yapmalısın. Vaizliği iyi yapacaksın ki bir sonraki aşamada müftülüğe terfi etmiş, yükselmiş olacaksın şeklinde. Tabii ki bunun dışında bir de ideal bir insan hayatından bahseder Hindular ve bunu dört devreye ayırır arkadaşlar. Bunlardan birincisi öğrencilik devresidir. Öğrencilik devresinde ne var? Yani genellikle on yirmi beş yaşlar arasındaki kişileri ifade ettiğimiz bir evredir ve bu dönemde kişi evini terk eder ve bir Brahmin'den kutsal metinleri okur, dinini öğrenir ve hayata hazırlanır. Bu dönemden bahsediyoruz. Yani kişinin tamamıyla kendini öğrenmeye adadığı aslında bir dönemdir diyebiliriz.
İkinci dönem olarak da hemen yazalım. Tabii ki aile hayatı evresi var. Burada da aslında önceki dönemde öğrenmiş olduğu bilgileri uygulamakla yükümlü olduğu ikinci evredir. Ve tabii ki burada kişinin içinde yaşamış olduğu topluma ve ülkesine karşı sorumluluklarını yerine getirmek durumunda olduğu tek devre olarak da yine dikkatimizi çekmekte. Üçüncü dönemse inziva dönemi olarak bilinmekte. Yani riyazet hayatı. Artık bireyin evini, ailesini terk edip mümkün olduğu kadar daha böyle bireysel bir hayat yaşadığı ve daha çok böyle bir orman olabilir ya da bir dergah olabilir, tefekküre daldığı bir dönem olarak da inziva riyazet dönemini görmekteyiz. Dördüncü ve son dönem olarak da dini dilencilik evresini görüyoruz arkadaşlar. Bu da bireyin ailesiyle bütün bağlarını kopardığı bir evredir ve kendini tamamen din yoluna adadığı son evredir. Ve kişi bu dönemde sadece dilenerek toplamış olduğu yiyecek ve giyeceklerle aslında hayatını devam ettirmek zorundadır. Bunlarla birlikte tabii ki Hinduların yine dört tane de temel gayesi vardır. Bakın benim için dört her zaman önemli. Dörtlü olan her yerde ben derim ki artı bir ve beş bir soru oldu. O yüzden çok çok önemli. Bu dört temel gaye Hindularda nedir dersek, birinci gaye Dharma, ikinci gaye Artha, üçüncü gaye Kama ve dördüncü gaye ise Moksha olarak bilinmekte. Dharma dediğimiz aslında dini ve ahlaki kuralların benimsendiği bir hayat sürmeyi ifade eder. Artha dediğimiz ferdin en azından kendine ve ailesine yetecek kadar mal mülk sahibi olmasını ifade eder. Kama dediğimiz arzu ve isteklerin meşru çerçevede aslında tatmin edilmesinden bahseder. Son dönem olan moksha ise bu saymış olduğumuz üç tane gayeyi bir yana bırakarak samsara çarkından kurtulup mutlak kurtuluşa ulaşmayı, hayatın aslında yegane gayesi edinmeyi ve buna da ulaşmayı ifade eden bir kavram olarak söyleyebilirim. Ve bunların haricinde tabii ki Hindularda gelmesi beklenen bir Mesih inancının varlığından bahsettikten sonra en popüler bayram olarak da ilkbaharda kutlanan Holi bayramını görebiliriz ki ülkemizde de belli başlı illerde bu bayram kutlanıyor. Aslında bunu eğlence amaçlı yapıyorlar ama genel dayanağı olarak da gördüğünüz gibi aslında bir dinin temel bir öğretisi olarak görmekteyiz. O yüzden yapılan her şeye biraz daha gerçekten dikkat etmekte fayda var. Renkli tozlar alınıyor. İnsanlar birbirine böyle atarak bir bayram kutlamış oluyorlar. Fotoğrafa bir süre daha bakarsam gerçekten astımım tutacak yine. O yüzden hemen şöyle geçelim. Kutsal inek inancı oldukça kıymetli onlarda ve kutsal inek dediğimizde şunu düşüneceğiz. Kesinlikle tapınma olarak görmüyoruz. Yani doğurganlığın ve bereketin sembolü olarak görülmektedir.
İneklere dokunulmaz, kesilmez, yenilmez. Yani sen ineğe şuradan kalk buraya git diyemezsin. Yolda yatıyorsa yolunu sen değiştireceksin. İneği kaldırmayacaksın. O derece önem verdikleri bir hayvandan bahsediyoruz. Ve burası da gördüğünüz gibi Ganj Nehri. Bunların dışında aslında Hinduizm'de kurtuluş şekilleri de var ama çok ayrıntı olacağı için bundan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Aslında genel olarak baktığımızda modern dünyada Hinduizm dediğimizde bölgeye sonradan giren Hristiyanlık ve İslam Hinduizmin gelişiminde aslında etkili olmuştur. Yani Hinduizm ve İslam'ı uzlaştırma gayreti sonucunda da e, Sihizm dediğimiz din ortaya çıkar, çıkmıştır arkadaşlar. Ve arkadaşlar Hinduizmle alakalı anlatacağım bilgiler bu kadar. Aslında Hinduizm kısa sürer, bir din daha eklerim demiştim ama e, çok fazla videoyu boğmak istemiyorum. Bir sonraki videoda inşallah kalan kısmı halledeceğiz. Çünkü kalan dinler zaten oldukça kısa bilgiler içermekte. Hemen bir videoda hepsini toparlamış olacağız. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.